Şimdi abi. Oyuna adamlar deli dehşet güncelleme getirmişler. Bakalım ne bokları varmış. Göreceğiz. Bu evden gitme gelmiş. Başka yerler gelmiş. Diyorlar. Nene beni son kez bir sev, ben gideyim be buradan. Sen baydın artık. Beni son kez bir sev de ben gideyim hadi. Hadi nene. Gideceğim bak. Kaçacağım evden. Alo. Hah, sev beni şöyle ya. Beni son görüşün ya. Gel bir de öpeyim. Oh. Hadi ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Artık evden firar etmenin zamanı geldi. Şimdi anladığım kadarıyla şurada bir tane gizli yer varmış. Oradan gitmemiz gerekiyormuş bu saatin arkasından. Ama oraya nasıl gireceğiz? Ananın. Nasıl gireceğiz göreceğiz. Aha Allah. Need key card diyor. Aa, girdim. Oo. Oda yapmışlar lan, bu ne? Muz var. Gardırop. Girebiliyor muyum? Aa, buraya da girebiliyorum. Kendimi ayarlayabiliyor muyum lan? Yo, yeah, motherfucker. Param, ha, para nasıl kasıyoruz lan acaba? Korsan. Geç abi bunları, ben kendi kedimi kendim yapacağım. Ee, bu ne? Korsan şapkası. Zaten aynı şeyler var lan. Parayı şimdilik harcamıyorum. Korsan olsun. Bir tane gözlük, şunu takardım aslında, boş ver. Bu şey mi? Aa, rengim. Abi ben uğursuz olacağım. Kapkara kedi olacağım. Sokağa da çıkıyoruz. Aa, Apple Watch'um da değişiyor lan. Bu olsun abi. Pençe, paralelsiz siyah pençe var abi bir de bana. Kırmızı var. Aa. Tamam, güzel. Nasıl çıkıyor? Ha, normal yürüyor muyum? Helal lan, sonunda getirmişsiniz güzel şeyler oyuna. Şimdi nerede? Bugün nereye gidelim abicim? Bu Granny'nin evini geç. Garaj var. Sokak var. Butcher Store, ha, etçi. Abi bugün bir garajı deneyelim bakalım. Garajda ne var?
Aa, selamünaleyküm dayı. Ne haber? <laughs> Şerefsize bak, karılara bakıp iç çekiyor lan. Ben de bakabilir miyim? Yok. Hiç para etmez. Burada beyzbol sopası var. Bu ne? Bu ne oluyor? Böcek geziyor lan duvarda. Kanka senin köpeğin mi var ya? Aa, dinamit var lan. Tamam abi, şuraları bir yıkmadan bir keşfedelim. Ne var ne yok. Ona göre şey yapacağız. Burası nereye gidiyor? Ah, dayak yemeden. Kesin dövüyordur bize. O nene dövüyorsa bu kesin dövüyordur. Bu ne lan, çalışıyor mu bu? Ananı sikeyim, korktum lan. Oo. Ne oldu? Bir şey yapmadım oğlum. Oğlum adam bana şey fırlattı lan. Oğlum sen kime fırlatıyorsun bunu? Neyse dur, ben senin icabına bakacağım. Şunu bir keseyim ben bir. Senin icabına bakacağım. Şimdi zamanı değil. Zamanı gelsin. Bak, bir şey atarsan seni öldürürüm oğlum. Bak seni öldürürüm ha. Atma lan. Oğlum burayı patlatmazsam şimdi. Ne bakıyorum? Ben de burayı patlatmazsam. Düştü ya yanlışlıkla. Kırıldı. Omzunu sıçtım, nasıl fırlatıyor. Ya sen neye bakıyorsun orada ya? Gel ben de bakayım. Ne okuyorsun kanka? Ha, adam çalışıyor. Pardon dayı ya. Ben nereden bileyim senin çalıştığını? Bilsem böyle yapar mıydım? Onunu. Oğlum bu bayağı büyük bir yer lan. Bu ne işe yarıyor? Bir köpek kafası var. Oğlum orada ring var lan. Lan böcek. Seni tutabiliyor muyum ben? Gel bakayım buraya.
Gel dost olacağız. O spor salonu. Oh. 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 Öldüreceğim oğlum seni. Geberteceğim seni. Şurada bir omuz çalışalım ya. Şöyle gir abi. Tut şuradan. Şuradan tut. Güzel. Lan zenci gel bana spot ol. Çıkmıyor lan yanımdan. Güzel. Yanlış kişiyle uğraşıyorsun oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Oo, olmamış ki bu. Olmamış kanka. Ne lan? Protein tozu mu? Koşu bandı mı bu da? Oğlum güzel yapmışsın, helal olsun. E, bu beni geri götürmüyor. Ha, götürüyor. Koş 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 koş. Ben bundan hızlıyım anasını satayım. Tamam abi. Bacakla çalıştık. Kardiyomuz da tamam. Sırada göğüs var. Tabii bir göğüsü nasıl çalışacağız? Soru işareti. Şuradan tutuyorsun. Bunu da buradan tutuyorsun. Bu ne lan? Abi omuzmuş. Değil mi? Yukarı gidiyorsun sen. Yukarı gidiyorsun omuz. Evet. Üst göğüs mü? Omuz mu? Ne bu? Ama yarım kalkıyor. Üst göğüs abi. Şöyle geri yatıyorsun bunda. Oh, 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 oh. Tamam ya. Ben kavgaya hazırım. Bu ne? Burada ne var? Bere koymuşlar bir tane. Orada bir tane kask var. Şu ne? Çivi tabancası mı? Aa, ne oldu? Bu nereye bağlı? Boks ringiymiş. Ya sen bir çık şuradan ya. Çık şuradan. Oh. Oh. Güzel. Bunu ben bir aşağı atayım da ben senin ağzına sıçacağım birazdan. Bir şuraları ben bir keşfedeyim, geliyorum.
Ha, dur gel bakalım şuraya gel. Gel, hazır mıyız? Dur cama yumruk atmayayım da gerçek hayatta da. Dur pardon. Hop. Oo. Aa, ne olmadı? Ananın. Aa. Ne olmuyor lan? Düğmesi var mı? Yok. Ha. Olmuyor ya. Tamam neyse. Geç. Kolum nerede? Lan kolum nereye gitti? Aa, baga girdi kol. Aa, o da baga girdi. Alo. Kol gitti. Baklamışlar abi burayı. Bunu tutunca gidiyor. Bir daha tutsam gelir mi? Yok kanka. Dokunabiliyor muyum bir yerlere? Yok, o da gitti. O zaman şuna bir gidelim, kendimize vurdurtturalım böyle. Kaldık yoksa burada. Lan! Kanka. Kollarım bozuldu. Kalk da vur artık bana hadi. Şşt. Kanki. Sana diyorum. Oo. Abi gel bana vur lan. Baksana nasıl bug'a girdi oyun ya. Restart atabiliyor muyum? Lan! Yok acı bug'a girdi. Hemen bir rest atalım. Yukarıyı keşfedeceğiz zaten sadece. Geri götür abi beni. Yukarıdaki box ringini deneyemedim, içimde kaldı. Sonra burayı bir patlatayım. Sen bak kanka karı kıza. Ben de şurada odun keseyim. Ah. Lan ne oldu oğlum? Şey kesiyordum burada. Odun da mı kesmeyeyim anasını satayım? İşini kolaylaştırıyoruz senin.
Abi hep kedilere şiddet ya. Olmuyor ki böyle. Bunları takınca ne oluyor lan? Ne oldu şimdi? Burada ne var? Bir şey var mı burada? Yok, anca bundan kaçarım ben burada. Buraya giremez. Akü var lan burada. Ama bir şey yapamıyorum. Pardon pardon, yanlışlıkla yaptım. Ses çıkarınca dövüyor şerefsiz. Abi ne? Bak bir şey yapmadım. Geç hiç. Ay yaş. Bu ne? Şuraya bir çıkalım. <laughs> Cat diyor, bu ne? Gidiyorum gidiyorum, tamam. Bakma öyle. Şu yukarıdaki şeyi dövünce ne oluyor? Bu zinciri nasıl açacağım ben? Oo, devamı varmış. Araban güzelmiş ha. Bir şey diyeyim mi? Harbiden araba güzel. Ama bu çıkmış yerinden. Ben bir şey yapmadım. Kendi çıkmıştı kanka. Arkada ölü fare var lan. Şunu bir yiyeyim ben. Yiyemiyor muyum? Yiyemiyorum. Fare yiyeyim. Fareye de bir şey yapamıyorum. Arabayı çalıştırabiliyor muyum? Anahtar var lan. Ne var orada? Yok. Bir şey yapamıyor gibiyim. Bu ne oluyor? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Alo. Alo, uyan. Ne oldu?
Aa, arabayı boyayabiliyorum. Ha, tüpü açtık, zehirlendi lan adam. Aga yapacak bir şey yok ya. Olur öyle şeyler. Ben de bilmiyordum ne işe yaradığını. Bir şey yok, bir şey yok. Geliyor ama <laughs> kaç. Bilerek yapmadım. Plaka var lan burada. Burada bir şeyler var. Ne oluyor yine? Arabayı tamir edebiliyoruz herhalde lan. Anlamadım tamam ama. Anladığım kadarıyla öyle. Bunu nasıl indiriyoruz? Onun elektriği oradan buraya şuna geliyor. Yani buradan motoru indirebiliyorum demek oluyor bu da. Şu yukarı nasıl çıkarım? Şu tarafa doğru yürüyeyim. Şuradan zıplasam yetişir miyim lan? Hoppa, yetişirim tabii oğlum. Kara kediyiz biz. Kaktüs var. Bir bok yokmuş ki burada. Bu ne? Buna bir şey yapılıyor mu? Yapılmıyor. Aha, anahtar orada. Vallahi anahtar orada. Kolum... Hayır, yine bug'a girme. Bırak. Kolu bırak. Salak. Lan ne oluyor oğlum? Düşeyim, tamam, bırak. Ver abi anahtarı. Hop. Güzel. Gel buraya. Böyle araba anahtarı mı olur oğlum, bu ne ya? Girmiyor. Niye girmiyor? Buranın bu anahtar. Acaba en son mu takacağız arabayı yaptıktan sonra? Bence öyle. Tamam abi, şu an şeyi, motoru bir indirelim. Bakalım arabayı tamir edeceğiz mi? Nasıl döndürülüyor bu? Şş, yardım et lan. Yardım et, yardım. Nasıl indireceğim ben bunu? E tamam, o kablo buraya geliyor. Allah Allah. Bu vida mı? Döndürülen bir vida lan bu. Şu altta mı o zaman? E yok. Allah Allah. Bura açılmıyor.
Buna bir şey yapamıyorum. Ee, nasıl indireceğim ben onu? Yok abi. Yok, indiremiyorum. Oğlum şurada bir ilaç milaç bir şey sık lan. Her yer böcek anasını satayım. Testeremiz var. To house diyor. Ne evi? Keycard to house. O keycard değildir herhalde ama anahtar o. Ne var lan? Yürü. Geliyor bir de mal mal bakıyor. Geri zekalı. Bir çiviyi de çakamıyor. Orada ne var lan? Şuraya bir gidelim ya. Şu yukarıyı ben merak ettim. Sonra patlatacağım oğlum seni. Seni çıldırtacağım ben birazdan, bekle. Nereden gidebilirim oraya? Şuradan şuraya gitsem oradan doğru geçerim herhalde. Hoppa. Hop. Güzel. Güzel. Şunu da açayım, elektrik harcayalım abi. Ee, oradan oraya, oradan, oradan nasıl çıkacağız? Bir çık şuradan. Düşme lan, düşme. Heh. Tamam, güzel. Şimdi şuradan yürüyelim. Yürü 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 yürü. Ee, kayıyoruz. Ne yapacağım? Ha, şurada yol varmış. Ben ne yapıyorum burada? Tamam. Tamam. Kuş bir dur kuş. O ne lan? Orada bir yer var. Bu ne oluyor? Bir dakika, ben neredeyim? Çok gelmişim, sandalyeye çarptım. Ne bu? Havalandırma boşluğu mu? Ben de gitsem ne olur lan? Bura nere lan? Ha. Buradan yol varmış. Şimdi gelelim sana güzel kardeşim benim. Sen niye daha demin geldin ben orada şey yaparken? Bir dakika, onu nasıl yakacağımızı bulalım da önce ondan sonra erkeklik yapalım. Şeyi nasıl yakabilirim ya, dinamiti? Bir bana anlatsana, bu nasıl yanıyor? Ondan patlıyor, kaç!
Ee, bu nasıl patlama oğlum? Öldün mü? Patlıyor patlıyor. Ağzına sıçtım tokadı yersin öyle suratına ha. Siz şiddeti çok seviyorsunuz herhalde. He? Anca şiddet. Bu sökülmüyor mu oğlum? Şunu şuradan çıkart. Sıkalım kafasına ya. Al. Beklediğim şekilde bir patlama değildi bu ya. Bunu alırım. Ağzına sıçayım. Bak oğlum. Çok kaşınıyorsun sen ha. Ağzında da mayın var geri zekalının. Şey var, dinamit. <laughs> Ağzında patlatmaz mıyım ben şimdi senin? Dur ya, sigaranı yakacağım. Sigaranı yakacağım. Dolaba çarptım bir saniye. Sigaranı yakacağım. Ananı. Gelebilir miyim? Yok abi, getirtmiyor. O baga mı girdi lan onun ağzında? Neyse sen düşmüşken patlatırım ben. Lan bir çık. Çek şu kolunu. <laughs> Beynin patlasın da gör. Bum. Haha, şerefsiz seni. Nerede benim çivi tabancam? Gel oğlum gel, daha bitmedi gel. Matkap mı lan bu? Hı? Matkap herhalde bu ya. Dur ben bir yukarıdan çivi tabancamı alayım, geliyorum hemen. Ben çıkarım çıkarım hadi hadi hadi. Sen sporcu kedisin. Kendinin farkına var. Çıkamadım. Demek ki sporcu kedi değilmişim. Çivi tabancası alıp geliyorum kanka. Bekle. Bekle, hemen geliyorum. Bekle. Şuradan şöyle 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 hop.
Orada da havalandırma var lan. Kuşlar. Çivi, çivi tabancası neredeydi ya? Ha orada. Bu ne lan? Balıkları niye astın oğlum, salak mısın? Hazır mısın? Tıt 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 tıt. Ağzına sıçtım seni. Ah ah ah. Ne oldu erkek? Ha? Ne oldu oğlum? İyi miydi öyle vurmak? İyi miydi? Şerefsiz. Ya bunu senin gözüne atacağım, gel. Gel buraya. Ağzına sıçtım ha. Kafayı çevir. Çevir kafayı. Bir tane de bu gözüne. Bir tane de ağzına. Bir tane de burnuna. Hadi uyan bakalım. Hala vuruyor, hala vuruyor. Hala vuruyor. Gel senin kolunu keseyim de gör. Lan! Yat yere. <laughs> Bir şey yapılmıyor tabii bununla. Ağzına sıçtım seni. Oğlum sen ne çabuk kalkıyorsun lan. Buradayım burada. Hop hop hop. Ee, anca iç. Başka bir bok yemezsin zaten. Araba burada kaç aydır yatıyor. Yapmadın arabayı. Şu plaka takılıyor mu lan acaba? Çok merak ettim şu an. Çık sen bir. Yanlışlıkla oldu. Sen devam et. Ben arabayı yapıyorum. Gelmiyor, tamam. Kızlara bakıyor. Aa, oğlum arabayı tamir etme var lan. Lastiğin hangisi yok? Bak oradaki lastik yok. Bu lastik patlak. Abi bunu oraya takarsam olmaz ki. Aynen kanka, bu bozuk. Sıfır lastik yok mu? Lan ne takacağım buraya? Söyle ben yapayım. Benzin bidonu var. Buraya çıkma var. Oraya çıkıp ne yapıyoruz? Arabanın rüzgarlığı var. Jant artı lastik mi acaba ya? Yani şuraya çıksam oradan jant mı atmam lazım? Deneyelim. Ne kaybedeceğiz? Şuradan şöyle geç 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 geç. Geç. Oğlum biliyor lan bu jant değil ki. O da biliyor. Bunlar boka yaramıyordur ki.
Bir şey yok. Tamam. Oğlum biliyor bu ya. Alakasız bu. Jump lazım. Aha şurada. Buldum. Alabiliyor musun seni? Alamıyorum. Değil. Bu da değil. Ee baba. Lastik nerede? Lan! Lastiği nereye koydun? Lastik yok. Bu var, bu da buraya olmuyor anasını satayım. Niye olmuyor ki? Yok. Olmuyor. Büyük ihtimalle bir sırası var da bunun. Çözmek lazım. Onu önce bir dahaki oynadığımızda çözeriz. Şurada bir kapı var. Buraya giremiyoruz. Geri zekalı yine eline vurdu. Odun kesme var, tamam. Garaj bu kadar. Araba var, şey var. Bu kadar, başka bir bok yok. Diğerini artık bir dahaki bölümde.